Peki içerik demişken Sertaç Hocam, akla siz geliyorsunuz. <laughs>
Evet.
İçerik uzmanımız orada.
Ee, evet, içerik dediğimiz zaman birçok dersiyle Sertaç Hoca aklımıza geliyor. Peki Sertaç Hocam, şimdi e, dijital dünyada herkes eve kapandı şu zamanlı içerisinde. Fakat şimdi bazı şirketler para kazanırken Getir gibi, Hepsiburada gibi, Trendyol gibi e-ticaret siteleri para kazanırken bazı dijital platformlarda para kaybetmeye başladı. Mesela turizm şirketleri eskiden e, internet üzerinden e, alışveriş yapılırdı, işte rezervasyon yapılırdı. Onların hepsi durdu. Yani dijitalleşme bazı sektöre iyi gelirken bazı sektörün sağlığını bozdu. Şimdi bu noktada peki e, bizi Covid on dokuzdan sonra nasıl bir içerik dünyası bekliyor?
Şevki Hocam'ın değindiği yerler aslında çok önemli meseleler ve e, biraz da bu, bu, bu açıdan bakmayı düşünüyorum. Şimdi benim bütün fikirlerimi aslında alt üst etti söyledikleriyle.
<laughs>
<laughs> Evet, kişisel görüşler olarak kabul et Sertaç.
E, şimdi e, ama şöyle söyleyeyim, hakikaten e, çarpıcı şeyler, insanı sarsan şeyler ve e, şöyle bir dönüşüm olacak. Bir şeyler değişecek mi? Evet, bir şeyler değişecek ama aslında dijital dünyaya, e, dünyanın daha da hızlandığı, daha fazla yaşamımızın içerisine girdiği bir e, yere dönüşecek. Ve e, e-ticaret hacmi bakın dört nokta iki trilyon dolar. dört nokta iki trilyon dolar. Yani milyon dolar değil, milyar dolar değil, trilyon dolarlardan bahsediyoruz. Ve bu rakam iki bin yirmi bir için bir predikti, yani bir öngörüydü, bir tahmindi. Ama sanırsam bu çok daha yukarılarda seyredecek. Ama burada içerik üreticilerinin, işte content meselesinin, özellikle de içerik üretim sistemlerinin, ajansların rolü daha da ön plana çıkacak. Ve şirketlerin pek çoğu şöyle bir e, düşünüşe girdi. Yani orta ölçekli şirketler özellikle e-ticaret sistemleri üzerinde dijital dünyada var olanlar olmayanlara göre daha az zarara uğradı. Çünkü dijital dünyada var olmayanlar yok oldular. Yani ciddi manada zarar gördüler. Pek çoğu e, kepenk kapatacak, pek çoğu şirket, pek çok şirket e, batacak. E, bu bir e, dijital dünyada olmamanın bir diyeti gibi olacak. Ve e, pek çok şirkette şunu görecek bu süreçte, evet ya ben de dijital dünyanın içerisinde yer almalıyım.
E, ben de içerikler üretmeliyim. Bu içerik meselesini şöyle düşünün. Yani bir web sitesi oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Yazılar oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Sosyal paylaşım ağları üzerinden e, paylaşımlar yapmak şeklinde düşünebilirsiniz. Video contentler üretme şeklinde düşünebilirsiniz. Hepsini kapsıyor bu. E, ben e, içerik dünyasının bu anlamda çok daha e, önemli sıçrayışa sahne olacağını düşünüyorum. E, ve ne yazık ki de işte dijital dünyada var olmayanlar için e, çok ağır bir kıyım e, söz konusu. Bunu da görüyoruz zaten.